Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, size bugün çok güzel bir türev mantığı anlatacağım. Nedir bu türevin mantığı? Arkadaşlar, bugün türevin geometrik yorumu hakkında sizlerle biraz konuşmak istiyorum. Türevin geometrik yorumu. Türev diye bir başlık atalım. Şimdi geometrik yoruma direkt girmeden arkadaşlar, geometrik yorumun herkes eğim olduğunu söylüyor. Ama bu eğim ne nasıl olmuş? Hani bunun üzerine biraz konuşalım istiyorum. O yüzden hani bir bunu da grafikler değil mi? Eğim dediğimiz şey ne olacak? Grafikler üzerinde daha çok ilgileniyoruz. O zaman biz bir grafik çizelim ve grafik üzerinde bunu konuşalım arkadaşlar. O yüzden öncelikle bir koordinat sistemi çizelim. Evet. Bir koordinat sistemi çizdik. Şimdi burası y ekseni, burası x ekseni. Şöyle uçlarını oklarımızı da yapalım. Şimdi bu koordinat sistemi üzerine bir fonksiyon alalım. Mesela örnek veriyorum. Şöyle bir maviyle çizdiğim y eşittir fx fonksiyonu çizdik. Tamam. Şimdi bu fx fonksiyonu içinde ne yapalım? Bir doğru keselim arkadaşlar. Bunu bir doğruyla keselim. İki noktada bir doğruyla kestik. Şimdi bu noktalara isimlendiriyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü aslında türev neydi? Türev dediğimiz şey herhangi bir noktadaki eğim diyordu, değil mi? Hani neden acaba bu böyle? Hani buna bakalım. Mesela şu noktada kesiştikleri şu noktaya A noktası diyelim. Kesiştikleri şu noktaya da B noktası diyelim. Arkadaşlar, biz bu doğruya D doğrusu dersek D doğrusunun eğimini bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Nasıl? Hocam buradan bir ineriz. Burası x1 ise eğer şurası ne olacaktır? Fx1. Şuraya da x dersek, bakın iniyorum tek tek. Burası x noktasıysa burası da ne olacaktır? Fx noktası olacaktır. Şimdi sevgili gençler, buradaki asıl yapmak istediğimiz şey şu. Şimdi burada biz bir doğru çizdik. Buranın eğimini bulabiliriz dedik. Tamam. Bu eğimi buluruz. Peki acaba bu B noktasını hareket ettirirsek ne olur? Nasıl yani hareket ettirirsek hocam? Bu B doğrusunu arkadaşlar, bu B doğrusunu alıp şöyle şuraya, mesela şuraya getirdim. Sonra şuraya getirdim, şuraya getirdim, şuraya getirdim veya buraya getirdim. Yani bu B doğrusunu gitgide A'ya yaklaştırırsam ne olur? Mesela bakalım nasıl şuraya, mesela şuradan şuraya getirseydik buraya. B noktasını buraya getirmiş olsaydık ve buna B üstü olarak isimlendireyim. Bunu B üstü olarak isimlendirelim. Ve bunu A ile B üstünden geçen neyi çizeyim? Onu da yeşil renkli çizelim. Mesela şurada keseni çiziyorum arkadaşlar. Evet, mesela bu D, ikinci D üstü doğrusunu çizmiş oldum.
Şimdi bakın arkadaşlar ne oldu? B noktasını biraz yaklaştırınca benim şu yeşil olarak çizmiş olduğum doğru sizce teğet olan doğruya yakınlaştı mı? Nasıl yakınlaştı mı? Şu şekilde. Mesela hemen bunu da turuncu renkle çizelim. Mesela teğeti çizeyim bir. Arkadaşlar şu bizim teğetimiz değil mi? Mesela şu noktadaki teğet değil mi? A noktasındaki teğet. Bakın ne oldu? Kırmızı ile arasındaki uzaklık buyken yeşil ile aradaki uzaklık ne oldu? Biraz daha azaldı. Yani B noktasını yaklaştırırsam ne oluyor? Benim çizeceğim doğru A ile B arasındaki çizeceğim doğru teğete yaklaşıyor. Peki bu B noktasını gitgide şuraya alsam ne olur? Bakın buraya aldığımda buraya da B2 üstü dersem mesela çizeceğim doğru. Bunu da beyazla çizeyim. Bakın A'dan ve 2B üstünden geçti. Bakın gördüğünüz gibi daha da yaklaşıyor. Şimdi bunları geri alayım biraz. Şöyle geri aldım. İki tanesi dursun. Sürekli çizmeyeyim. Şimdi bu ikisi üzerinden konuşalım. Ne oldu? Daha da yaklaştı. Şimdi siz şu teğetin doğrusuna T doğrusu dersek buna. Yani T dersek buna. Şu teğet olarak çizdiğimizi turuncuya doğruya T doğrusu dersek. Bu T doğrusunun eğimini bulabilir misiniz bana buradan? Bulamazsınız. Niye? Sadece A'dan geçtiğini biliyoruz. He. Peki D doğrusu başlangıçta çizmiş olduğumuz D doğrusunun eğimini bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Nasıl buluruz arkadaşlar? D doğrusunun eğimi DM dersek bu ne olacak? Neydi? İki noktası bilinen şeyden neydi? Tanjantı karşı bölü komşudan. Peki karşısı ne kadar? Fx eksi fx1. Fx eksi fx1 bölü arkadaşlar burası ne kadar? X eksi x1. X eksi x1. Şimdi ben de size şunu söylüyorum sevgili gençler. Biz B'yi nasıl ki şurada B yani A'yı yaklaştırınca bu doğru buradaki teğet doğruya yakınlaşıyorsa o zaman bu B noktasını ne kadar A'ya yaklaştırırsam buradaki eğim de ne olacaktır? Teğetin eğimine yaklaşacaktır. Tamam. Bizim buradaki amacımız teğetin eğimini bulmaya çalışmak. Yöntemimiz ne? Yöntemimiz burada fonksiyon üzerinde iki nokta aldık ve bu noktalardan geçen bir doğru çizdik. Bu noktalardan birini sabitledik. Bu noktaya A noktası dedik. Diğer B noktasını ise fonksiyon üzerinde hareket ettiriyoruz. Tamam. Bunu da ne yapıyoruz hareket ettirirken? A'ya yaklaştırıyoruz. O zaman ben şu ifadenin çizmiş olduğum şu ifadenin ne yapayım? A'ya yaklaştırayım yani. A'ya nasıl yaklaştıracağım? Bunun x'ini x1'e yaklaştıracağım. Yaklaşım deyince bizim aklımıza gelen şey nedir yaklaşmak? Sağdan veya soldan vesaire herhangi bir yönden. Tabii ki de limittir. O zaman ben bu ifadenin limitini alırsam ne olacak? Teğetin eğimini bulacağım sanki değil mi? Teğetin eğimine yaklaşacağım. O zaman limit X giderken x1'e, yani x yaklaşırken x1'e. Çünkü B'nin A'ya yaklaşmasını istiyorum. Fx eksi fx1 bölü x eksi x1 oldu. Bu benim neyimdir? Bu da teğetin eğimidir. Peki arkadaşlar bu ne? Biz bunu ne diye isimlendirmiştik? Bu bizim için şu değil miydi? F türevdir. Hangi noktada? X1 noktasında. Ha, demek ki ne oldu arkadaşlar? Bize A noktasındaki teğetin eğimi istendiğinde fonksiyonun türevinde A noktasını x koordinatını yerine yazmamız yeterliymiş. İşte bizim türevin geometrik olarak neden eğim olduğu buradan gelmiş oluyor sevgili gençler. Umarım anlatabilmişimdir. Böyle kısa bir video yapmak istedim sizlerle. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız bana altına yorum yazarsanız videonun sevinirim. Ben de ona göre çekmeye çalışırım videoları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.